Allah bir insandan ne zaman razı olur? Sen Allah'tan memnun ve razı olduğun müddetçe Allah senden razı olur. Allah'ım bu niye böyle oldu? Bu niye böyle oldu? Allah'ı sorgulamaya kalkarsan Allah'ın rızası kaçıyor. Ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Sen radiye olursan diyor, mardiye olursun. Sen Allah'tan razı olursan Allah senden razı olur, sadece o değil ha. Mardiye ne demek biliyor musunuz? Sen Allah'tan razı olursan Allah'la birlikte bütün mahlukat, bütün mevcudat senden razı olur. Allah her şeyini seferber eder. İnna Allahe yahulu beynel mer'i ve kalbihi. Kullarım diyor bak siz şuradasınız, kalbiniz de şurada. Ben neredeyim? İkisinin arasındayım. Ve la tekunu kellezine nesullah. Sakın Allah'ı unutmayın. Yani demek ki bizi kalbimizle bağlayan, iletişim kuran, kalbimizle iletişimi Allah sayesinde kuruyoruz. Beni unutursanız diyor kendinizle bağınız kesilir. Ortadan beni çıkarırsanız kalbinizle, vicdanınızla, aklınızla, irfanınızla bağ kesilir. Artık vicdanı olmayan bir insan mümin olabilir mi? Mümin olamaz, insan olamaz. Onun için وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهِ. Sakın geçmişte Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Allah'ı aradan çıkarmayın. Kalbinizle kendiniz arasına Allah'tan başkasını da koymayın. Allah'a teslim olanı Allah hiç kimseye teslim etmez muhterem kardeşlerim. Bunun için de ne yapacağız? Kısaca bir, duayı dilimizden düşürmeyeceğiz. Lehu davetul hak. Gerçek dua Allah'a yapılır. Allah'tan başka iltica edip sığındığınız, menfaatini düşündüğünüz her şey batıldır. Lehu davetul hak vellezine ted'une min dunihi el batıl. Onun için ibadetin esası olan duayı dilimizden düşürmeyeceğiz. Allah'la kalbimiz arasına hiçbir şey sokmayacağız. Dua edeceğiz. Duan senin değerindir muhterem kardeşlerim. Dua senin gücündür. Dua mürşittir. Bana dua edin. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ diyor. Duanız o zaman sizi irşad eder. İkincisi ne?